Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, muhteşem bir haberi sizlerle paylaşıyoruz. Azerbaycan'la Türkiye karadan birleşiyor. Ucuz mal, doğalgazın önü açılıyor. Azerbaycan Devleti'nin işgal altındaki topraklarını kırk dört günlük savaşta kurtarmasından sonra bölge yeni ulaşım hatları sayesinde artık savaş ortamından çıkarak ekonomik canlanmanın yaşanacağı bir sürece girdi. Bu ulaşım hatlarından en önemlisi olan Nahçıvan Koridoru'dur. Türkiye ve Azerbaycan'ı karadan birleştirecek koridor iş dünyasına heyecanla yol açtı. Çok sayıda ürünün daha ucuz maliyette ihracat, ithalatının önünü açacak bu koridor, üzerinden kurulacak yeni enerji hatlarıyla düşük fiyatlı doğal gaz almanın da kapısını açmış olacak. Ermenistan Devleti ile Azerbaycan arasında geçtiğimiz yıl kırk dört gün boyunca devam eden Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan işgal altındaki topraklarını geri almış, yıllar sonra gelmiş zaferle Türkiye ile Azerbaycan arasında ticaret yolu yeniden açılmıştı. Azerbaycan, Ermenistan'la imzaladığı anlaşma kapsamında Türkiye sınırında yer almış ülkenin geri kalanıyla bağlantısı bulunmayan tek toprağı olan Nahçıvan'da bir kara koridoru kurulması sözünü almıştı. Değerli izleyenler, bu söz bugün hayata geçiyor. Türkiye ile Azerbaycan kara olarak resmen birbirine bağlanıyor. Bütün milletimize hayırlı olsun. Kardeşliğimiz daim, güçlü ve kudretli olsun. İlerleyen saatlerimize buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.